Öncelikle Sayın Belediye Başkanımıza ve Temizlik Ekibi Başkanımıza İhsan Bey'e teşekkür ederim. Tüm sanayi sitesini ilaçlatacağız inşallah. Eksiksiz olarak her tarafı ilaçlayacağız. Kimsenin kaygısı olmasın.
Vallahi hizmetin her türlüsü iyidir. İnsanların sağlığı açısından faydalıdır. Allah razı olsun iyilik yapanlara, çalışanlara, babalarına, ecdatlarına rahmet.
Bu virüs için iyi bir önlem alma. Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Çok güzel bir hizmet. Allah razı olsun. Vallahi çok güzel, biz memnunuz. Allah razı olsun. Şu anda işte şu virüs olayı var. İnşallah bunda millet olarak atlatırız. Kazasız belasız. Hayırlısı. Allah razı olsun.